Yani kestirebiliyoruz. Şöyle olsaydı, böylesi olmasaydı, mesela yorgunluk olmasaydı, bıkkınlık olmasaydı, limit olmasaydı. Bir şeyde hemen limit, bıkkınlık diye, doygunluk diye önümüzü kesiyor. En iyi ortamları, en büyük heyecanları umduğumuz yerde bir şeyler aksi gidiyor, önümüzü kesiyor, daraltıyor, istediğimiz gibi olmayabiliyor ve hep daha iyisi için koşturuyoruz. Burası böyle bir hayat. Eğer bir de müşrikler gibi düşünsek, hepsi bundan ibaret desek, berbat. Eşref Hoca bir gün dedi ki, Molla biz yani bu dünyadan çok bir şey alamadık dedi ya, nasibimiz çok olmadı. Bir de ahirette elimize bir şey geçmezse yandık gitti. Yani bizim bir ümidimiz var. Tükettiğimiz bir hayatın sonrasında umduğumuz nitelikli bir hayat var. Bu heyecanla sabaha uyanmakla bu heyecansız uyanmak arasındaki farkı Cenab-ı Hak akla kara kadar, beyazla siyah, mutluyla mutsuz, iyi ile kötü. Yani birileri her sabahı tekil bir hayat içerisinde uyanıyor. Bu kadar. Ve bir tane eksilterek uyanıyor her sabah. Sonra bir ak görüyor, biraz büzüşme görüyor, biraz yorulma görüyor, yaşlanma emareleri görüyor. Dolayısıyla gün be gün de bu hayat ona daha ağır geliyor. Ve hepsi de bundan ibaretse düşünün böyle bir insanın psikolojik halini, bunalımını ve durumunu. Allah Azze ve Celle peygamberleri müjdeyle gönderdi. Müjde ne? Hepsi bundan ibaret değil müjdesi. İçinde bulunduğunuz hayat bir süreliğine bir hayat. Biz öncesinde sizi ölü formda yarattık. Sonra hayatın içerisinde hayat bahşettik. Sonra tekrar berzah dediğimiz ara bölgeye ölü formda geçeceksiniz. O ölü formda bir süre وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Tekrar diriltileceğiniz güne kadar berzah dediğimiz bölgede kalacaksınız. Ölü formda, sonra biz size tekrar hayat bahşedeceğiz. Cenab-ı Hak akleden yanımıza hitap etti. Dedi ki اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدًى. İnsan öyle başıboş bırakılacağını mı sanıyor? اَلَمْ يَكُ نُطْفَةً. Bir nutfe değil miydi? Bir nutfe. Dün yani Kur'an'ın nazil olduğu zamanlar nutfe denince onlar işte o sıvıyı düşünüyorlardı. Biz neyi düşünüyoruz? Sıvının içerisindeki milyonlarca spermden bir tanesini düşünüyoruz. Ne değişti? Çok bir şey değişiyor mu? Akletme bakımından ayetler daha netleşiyor. Daha çaresiz bırakacak şekilde oluyor. Ama Akletmek istemeyenlere o günün Ebu Cehiliyle bugünün Ebu Cehili için hiçbir şey fark etmiyor. Ben buydum, ben değildim diyemiyoruz. Hepimizin bir sıvıdan ibaret. İdim, öyleyim. Elem yeku nutfeten min meniyyin yumna. Atılan bir meninin sıvısından ibaret değil miydi? Feceale minhu zevceyni. Ondan Cenab-ı Hak çifti ezzekara vel unsa, erkeği ve dişiyi var etti. Demek ki erkek ve dişilik neyden oluyor? Atılan bir meniden oluyor. Cenab-ı Hak ayette ayrıntıyı veriyor. Gün gelip bunu yüz yıllar sonra öğrendiğimizde, aradan geçen yüzyıllar boyunca sırf kız doğdu diye kadını bundan ötürü suçlayan insanlık tarihinin ardından öğrendiğimiz gerçekle mahcup oluyoruz. Meğer kadının bunda hiçbir suçu yokmuş. Bütün tohumun sahibi erkeğini, dişisini Cenab-ı Hak ondan yaratıyormuş. فَجَعَلَ مِنْهُ, ondan kıldı o meniden اَلذَّكَرَ وَالْاُنْثَى, erkeği ve dişiyi. Sonra sordu Cenab-ı Hak. Sure böyle bitiyor. اَلَيْسَ ذَٰلِكَ بِقَادِرٍ عَلَى اَنْ يُحْيِيَ الْمَوْتَى. O, yani bunu yapan kadir değil midir ölüleri diriltmeye? اَلَيْسَ ذَٰلِكَ بِقَادِرٍ عَلَى اَنْ يُحْيِيَ الْمَوْتَى. Demek ki senden bir sperm bile kalsa ondan olabildiğini zaten şu anda varlığınla kanıtısın. Dolayısıyla öncesinde o da yoktu. O spermi de yarattı Cenab-ı Hak. Şimdi en azından o D N A'n var orada burada. Yani bırakıyorsun. Dolandığın yerlerde bile bırakıyorsun. Üçer beşer, belki üç bin, beş bin yani ufacık bir deri parçasında bile sayısız. Cenab-ı Hak dedi ki bu daha kolay değil mi? وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ. Öncesine göre düşünürseniz bir sonraki yaratılışınız ve var olmanız teorik olarak daha kolay gözüküyor. Ortada tohumunuz var. Tohumdan olduğunuz belli zaten. Yani seksen kilo ağırlık sadece o tohumun yiyip içip şişmiş hali. Dolayısıyla yazılımınız mevcut. Hiç yazılımınız yokken yazılımınızı da var edip size hayat bahşeden Cenab-ı Hak size sesleniyor. Mevcut durumunuza bakıp yeniden bir hayat bahşedilebileceğini anlamanız gerek diyor. Dolayısıyla biz artık hayatı tek, unique, Başkası olmayan bir hayat olarak düşünmüyoruz çünkü aklediyoruz. O zaman kafirler akletmedikleri için hayatı bir benzeri olmayan, rastlantısal oluşmuş, denk gelmiş. Bir başkası asla olmayacak olan bir hayat. Çok meşhur bir Hollywood film yönetmenini izliyorum. Adam hayatla ilgili konuşuyor. Çok zengin yani yönetmen, film yapıyor. Kendinizi diyor oyalamak durumundasınız. You have to distract yourself. Bir şeylerle oyalayın diyor. Hayat ancak oyalayınca kendini biraz, yani bir şeylere yoğunlaşıyorsun. Sana haz veren, zevk veren, ilgini dağıtan. Yoksa hayatla yüzleşirsen büyük bir acı ve kasvet diyor. Yaşıyorsun, annenden babandan ayrılıyorsun. Yani bir tükeniş hali. Hayat hep yaprak döküyor. Daha çocukken bile dedeyi neneyi kaybediyorsun. Her aşamasında üstten döküm, alttan gelim yaşanıyor. Ve bir anlamı yok. Kayboluyorlar. Yokluk. Büyük bir acı. O yüzden kendinle yüzleşmemen, gerçekle karşılaşmaman için bir şeylerle oyalanman gerek diyor. Ne buluyorsan, seni ne oyalıyorsa onunla oyalan. Sonra da alttan alta artık oyalamıyorsa, oyalanamıyorsan kendi fişini kendin çek demeye getiriyor. Bu en akıllısı. Bu çağın en akıllısı, en çok para kazanan, en iyi iş yapan. Ama akletmediği takdirde, Yaradan'a sırtını döndüğü takdirde bu muazzam varlığı, onun yaptığı filmler bir hücredeki sistematiğin trilyonda biri kadar bile değil. Bu sistemi var eden kudreti akletmeye ve tanımaya yanaşmadığında bir insan bu kadar kötüleşiyor. Ve bu kötülüğü artık kendisi de taşıyamadığı için oyalanarak, bilinçsiz, ruhsuz ve hissiz kalarak ancak zaman geçiriyor. Hadi biraz vakit geçirelim. Bu onların deyimi. Vakit öldürelim diyor. Biz ise vakti hayata dönüştürmeye İstecibû lillahi ve lirrasûli izâ da'âkum limâ yuhyikum. Allah'a ve Resulüne icabet edin. Sizi size hayat verecek şeye çağırdığında. Anlıyoruz ki aslında hayata tutunmak, Yaradan'ın çağrısına tutunmak daha şimdiden damla damla gerçek hayattan solumak gibi bir şey. Öteye kapanmak bu hayatın içerisinde biyolojik olarak yaşarken Ölmek demek. Cenab-ı Hak dedi ki sen onları yaşıyor, duyuyor, işitiyor mu zannediyorsun? Bu kabirlerdeki gibiler. Kapatmışlar kendilerini. O yüzden hitabında Allah ve Resulü sizi, size hayat verecek şeye çağırdığında acele etti. İstecibu lillahi ve lirrasul. Şu namaza duruyorsun ya, hayat ile bağlantı sağlıyorsun. Sana hayat pompalanıyor. Şu Rabbini hatırlıyorsun ya, şu öteye dair bilincini yineliyorsun. Gelecek, sonsuz gelecek hayatını düşünmeye ve onun özlemiyle yaşamaya başlıyorsun ya, sen hayata tutunuyorsun. Diğer türlü hayattan kopuyorsun. Suratlar asılıyor, eldeki imkanlar anlamsız kalıyor. Daha önce konuştuk. Tükenmişlik imkanların içerisinde daha bir zorluk yaratıyor. İnsanı varlık içerisinde yokluğa mahkum ediyor. Tatsız, tuzsuz ve zevksiz olarak yeryüzünün en gelişmiş, en çok, en müreffeh ülkesinin intihardaki ortalaması da en yüksek oluveriyor. Neden? Çünkü hayatı bundan ibaretse eğer, çocuk için kötü haber. Yani ilk defa çocuğa ölümü söylemekle bitimi söylemek, eğer iman yok ise kötü bir haber. O zaman niçin yaşıyorum diyecek. En basit soruyu soracak. Bir de beni bir dünya okutacaksınız. O kadar emek edip hazırlık yapacağım. Hangi hayatta? Hangi hayatta? Yani yirmi yirmi beşlere kadar yaşadığım hayatın önünde bir yirmi yirmi beş olacağını bile garanti edecek aranızda tek bir kimse yok. Çünkü otuzunda kırkında ölenler var. Okurken ölenler var. Bu aralıklardaki ölüm oranlarınıza baktığınızda çok ciddi rakamlar. otuz ile kırk arası ölüm oranlarına bakın. kırk ile elli arası ölüm oranlarına bakın. Bunlardan biri olmayacağıma ya altmış yetmiş olsa ne değişiyor? Daha şimdiden bana yok olacağımı söylüyorsunuz.